Şiir bölümüyle devam ediyoruz. Edebi sanatlardayız. Test on üç birinci soruyla başlayalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ökkeş bir kocaman davul yaptı gamını. O zaman Ökkeş'in yüreği büyüdü dağlar kadar. Maraş'a tek bir gavur sokmamaya ant içti Ökkeş. Bakalım hemen. Somutlaştırma demiş. Kocaman bir davul yaptı gamını. Yani kederini büyüttü diyor. Değil mi? Somutlaştırma vardır. O zaman Ökkeş'in yüreği büyüdü dağlar kadar. Burada ne var? Burada da bir abartma var değil mi? Dağlar kadar yüreği büyüdü diyor. Maraş'a tek bir gavur sokmamaya ant içti Ökkeş diyor. Ökkeş bir kocaman davul yaptı gamını derken burada aynı zamanda ne var arkadaşlar? Teşbih var değil mi? Davula benzetiyor Ökkeş'in yüreğini. Bu dizelerde de aynı zamanda Ökkeş kelimesini sıkça tekrar ettiğini görüyoruz. O yüzden yineleme de vardır ama mecaz-ı mürsel burada yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorudayız. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? Tersane sokağında bir ben kaldım. Yaylı bir tambur ve bir kedi. Uzaktan parça parça son bozacılar, perdelerde Hüseyin Rahmi gölgeleri. Aylardan en Vahdettin bir Kasım, günlerden Mondros mütakeresi. Şimdi ben burada işte Hüseyin Rahmi'nin zamanını anlıyorum. Padişah Vahdettin'den bahsediyor ve Mondros mütakeresinden bahsediyor değil mi? Ya da bana bunları hatırlatmaya çalışıyor. O yüzden bu dizelerde telmih sanatını görmemiz mümkündür. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım. Bu dizelerde kullanılan söz sanatı aşağıdakilerden hangisine örnek olabilir? Neden her kime yüz tuttum? Bir andan yüz bela gördüm. Yüz tuttum ve yüz bela gördüm diyor değil mi? Kelimeler aynı ama görevleri farklı. O yüzden buradaki edebi sanatımız cinastır. Burada yüz tuttum derken hani yüzünün tutmasından bahsediyor. Yani biriyle konuşmaktan, kendini tanıtmasından, ama yüz bela gördüm derken de çeşitli çeşitli zorluklar ve sıkıntılar yaşadığından bahsediyor. O yüzden cinas sanatı vardır. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki dizelerin hangisinde teşbih kullanılmıştır? Sen beni üzüyor, incitiyordun. Ben sana kırgındım, sen bilmiyordun. Buradaki senler tekrar etmiş. O zaman burada ne vardır? Tekrir vardır. Sen benim uykumu kahreden korkum. Sen zehir zemberek, sen zehir zakkum. Yani seni zehir zembereğe ve zehir zakkuma benzetiyor değil mi? O zaman teşbih sanatı buradadır. Cevabımız burada B seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış dizeler ve bu dizelerde kullanılan söz sanatları ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım hemen. Birincide istifham vardır. Sen ne biçim uygarlıksın? Değil mi? Soru soruyor.
Parmağın tetiğe yapışık. İkinci dizede mecaz-ı mürsele başvurulmuştur. Parmağın tetiğe yapışık diyor değil mi? Tetik derken aslında neyi kastediyor? Silahı kastediyor. Ad aktarması yapıyor. Bu da doğrudur. Üçüncü dizede tezatlı bir söyleyişe yer verilmiştir. Özgürlük beslersin kafeste. Özgürlükten ve kafesten bahsediyor değil mi? Bir tutsaklıktan bahsediyor. Burada da yine tezatlık vardır. Dördüncüde istiare vardır. Kadınların çiçek açmış. Yani kadınların çiçek açmış derken kadınlardaki gülümsemeden, mutluluktan, işte sevincinden bahsediyor aslında. Kadınların mutluluğundan bahsediyor. İstiare vardır ama kadının mutluluğunu söylemiyor değil mi? Çiçeği mutluluğa benzetmiş ama söylememiş. İstiare vardır, doğrudur. Sıcaklığı vitrinlere yapışık. Dördüncüde tevriye sanatı vardır demiş. Tevriye neydi? Yakın anlamı gelebilecek kelimeyi uzak anlamını kastederek söylemekti. Yani iki anlamlı, yakın ve uzak anlamdan bahsediyor. Sıcaklığı vitrinlere yapışık derken böyle bir durum söz konusu yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? Kanayıp ne kadar tutabilirsin gül uğrunda dikeni? Ne gelen anladı ne giden olanı biteni. Buraya bakalım hemen, kinaye demiş. Kanayıp ne kadar tutabilirsin gül uğruna dikeni? Yani elinde tutmasından bahsediyor değil mi? Ne gelen anladı ne giden anladı olanı biteni. Yani gülün dikeninin eline batmasından, aynı zamanda da gülü elinde tutamayacağını, yani bir sevgiliden bahsediyor değil mi? Burada kinaye vardır. Genç fikirler yorgun, çalışmaktan yılgın. Bu çağ bu devran gelir geçer elbet. Bakalım hemen. Genç fikirler derken genç fikirlerin sahibinden bahsediyor değil mi? Genç kuşaktan bahsediyor. Mecaz-ı mürsel vardır burada. Hala o penceredeyim. Lakin sular ölgün. Sen yoksun ki vefasız. Sularda ay görünsün. Hüsnü tahlil demiş. Burada sevgilisinin olmamasını sularda görülmemesine bağlıyor değil mi? Bu da doğrudur. Göğe sessizce yükselen ay on dördündeydi. Gece akasya dalında asılı gölgeydi. Teşbih demiş buraya. Bakalım hemen. Yükselen ayı bir gölgeye benzetmiş değil mi? Burada teşbih sanatı vardır. Elemi acıyı gel gayrı unut. Kendini kederden, dertten uzak tut demiş. Tezat demiş. Burada ben iki tane zıt kavramı bir arada görmüyorum değil mi? Peki burada ne vardır? İşte acı, keder, dert değil mi? Ne var burada? Tenasüp sanatı var, uygunluk var burada. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış sözlerin hangisinde imgesel bir anlatım yoktur demiş. Yani düşsel bir ögeye yer vermeyeceğim ben.
Gerçek anlamda kelimeler kullanacağım. Gerçek anlama gelecek. Gözlerim kapalı fakat yüzümle görüyorum. Ağlıyorsun nur gibi. Anneciğim, büyüyorum ben şimdi. Büyüyor gölgelerde kamış fakat buluttan atım nerede? Anı yüklü sandığım. Şimdi yüzümle görüyorum derken yüzünle görmesinden ama aynı zamanda hissetmesinden bahsediyor. Ağlıyorsun nur gibi. Buluttan atım, anı yüklü sandığım diyor değil mi? Bunların hepsinde imgesel bir söyleyiş vardır. Ama gözlerim kapalı derken gözlerinin gerçekten kapalı olduğundan bahsediyor. Ki ikinci ögede ne diyordu? Yüzümle görüyorum diyor. Cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci sorudayız. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Güneş ruhlarını gördüğünden beri ışığı uğurladı zevale. Ebruların gamından döndü kamer hilale. Yani aydan bahsediyor değil mi kamer derken? Zeval derken de boş yere gitmişlikten bahsediyor aslında. Güneş ruhlarını gördüğünden beri ışığı uğurladı diyor. Yani sen bir nur gibi parladın değil mi? Ondan bahsediyor. Yani bunda hüsnü tahlil sanatı var. Sevgilisinin varlığını ışığa benzetiyor. O olmayınca da diyor ışığının kaybettiğinden bahsediyor. Dokuzuncu sorudayız. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdaki söz sanatlarından hangisi getirilmelidir? Son günlerde çok kelimesini çok kullanıyorum. Işıklar açılmıştı, mikrofonlar, herkese çok şık kahramanca evlerinden çıkıyorlar. Vampirlerden korkmadan kırmızı kravatlar takarak ve birbirlerine katılarak çok değerliler, çok konuşuyorlar, az ölüyorlar. İki ayak, kırk ayakkabı, az ayak, çok ayakkabı, tek Madonna kırk kürk, çok manto, tek yalnızlık. Bu şiirin son dizesinde şair Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna romanını hatırlatarak ne sanatı yapıyor? Telmih sanatı yapıyor değil mi arkadaşlar? Cevabımız A seçeneğidir. onuncu sorudayız. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bilir misiniz kuşlar? Kim çöp olur yuvanıza? Ağaçlara kim dal olur? Kim tomurcuk, kim çiçek? Bozkırları, kel tepeleri kim batırır altın suyuna? Bakalım hemen. İlk gözüme çarpan ne benim? Bir soru soruyor değil mi? Kim batırır altın suyuna? İstifham sanatı vardır. Ağaçlar, dal, tomurcuk, çiçek. Burada bir uygunluk var. O zaman ben burada tenasüp sanatı vardır derim. Bilir misiniz kuşlar derken de kuşları kişileştiriyor değil mi? Bir insanmış gibi ona soru soruyor. O zaman ben burada teşhis sanatı da vardır derim. Ama lef-ü neşir burada yoktur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Devam edelim. on birinci sorudayız. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir gün bu ömür son yaşa davet edilir. Yıllar dikilen bir taşa davet edilir.
Durgun görünen sular akar, boz bulanık. Varlık sona, yokluk başa davet edilir. Şiirde işlenen gerçeklik insan ölümüdür. Doğrudur. Taş sözcüğüyle mecaz-ı mürsel yapılmıştır. Bakalım hemen. Dikilen bir taşa davet edilir. Yani mezar taşından bahsediyor değil mi? Bu da doğrudur. Durgun görünen sular derken istiare yapılmıştır. Durgun görünen sular akar bozbulanık. Hayır, böyle bir durum söz konusu yok burada. İstiare yoktur burada. İmgesel bir anlatıma başvurulmuştur. Doğru, varlık sona, yokluk başa davet edilir diyor. Doğrudur. Dördüncü dizede tezat sanatı vardır. Varlık ve yokluktan bahsetmiş. İki zıt kavramı aynı cümlede kullanmış. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. on ikinci sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin çağrışım yönünden zengin olduğu söylenemez? Şiirin en önemli unsurlarından biri de söz sanatlarıdır. Edebi sanatlar dizelere çağrışım zenginliği ve gerçek boyutluluk katar. Yani benden aynı zamanda neyi istiyor? Edebi sanat olmayan cümlemi istiyor değil mi? Köpürten, köpürtücü bir hayatın nadasıdır. Bütün devrimcilerin çektiği. Devrimcilerin de çektiği derken devrimci insanların diyor değil mi? Burada mecazı mürsel var. Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Yani ejderhayı bir insana benzetmiş değil mi? Burada ne vardır? Teşbih sanatı vardır. Sana durlanmış kelimeler getireceğim. Pörsümüş bir dünyayı kahreden kelimeler. Kelimeler tekrar etmiş. Burada tekrir sanatı var. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi, üstüne durdu. Burada da ne var arkadaşlar? Hüsnü tahlil var değil mi? Onun gelmesiyle bulutların köşesinde olmasından bahsediyor. İyi bir nedene bir nedene bağlıyor değil mi? Sen sıcak yatağında ve rahat, bense yatarım ranzada ağlayarak. Burada herhangi bir edebi sanat yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. on üçüncü sorudayız ve testimizin son sorusu. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur? Gidiyorum, artık atım sesleniyor. Bir bebek mum istiyor. Bir ölü şarkı söylüyor. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz, bir deniz. Beni onun gözleri çağırıyor. Duramam, duramam. Şimdi bakalım hemen. Bazı kelimelerin tekrar ettiğini gördüm. Bir deniz, bir deniz, duramam, duramam değil mi? Demek ki burada tekrir sanatı vardır. Gidiyorum, artık atım sesleniyor.
Atı kişileştirmiş değil mi? At seslenemez normalde, konuşamaz. O zaman burada ne vardır? Teşhis sanatı vardır. Beni onun gözleri çağırıyor. Gözler çağıramaz değil mi? İnsanlar çağırır, konuşarak çağırır. Burada gözlerden kasıt konuşulanlardır, sözlerdir ama sözler söylenmemiştir. Demek ki burada istiare sanatı da vardır. Bir ölü şarkı söylüyor derken de ölünün şarkı söylemesinden bahsediyor değil mi? Yani sağ olan birinin ölmesinden bahsediyor. Yani tezat var değil mi arkadaşlar? Zıtlık sanatı vardır burada. İntak sanatı yoktur burada arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, on üçüncü testimiz de bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.